Söndürülmeden bırakılan ateşte az yangına neden olacaktı. Piknikçilerin dikkati sayesinde kor halindeki ateş söndürüldü.
Olası bir facia vatandaşın dikkati sayesinde önlendi. Burası gökyüzü parlaklığının ölçüldüğü en karanlık nokta. Yani Isparta'nın Yenişarbademli Melikler Yaylası. Aynı zamanda doğa turizmi ve kamp alanı. Yaylaya gidenlerin söndürmeden bıraktığı ateşi bölgeye giden bir başka piknikçi grubu fark etti.
Burada tabii orman dairesi her gün kontrol ediyor, askerimiz, jandarma kontrol ediyor ama hepsini göremiyorlar. Dolgu yerlerine ateş yapmayın diyorum. Dolgu nedir? Kozala az önce konuştuk.
Etraftaki binlerce dönüm arazi bir kıvılcım yüzünden yanabilirdi. Durumu gören vatandaşlar kor halindeki ateşi hemen söndürdü.
Yanar bir şekilde e, söndürülmemiş ve üzerine su bile dökmemişler.
Uzmanlar uyarıyor. Vatandaşlar kamp ya da piknik yaptıkları bölgedeki ateşi söndürmeden alandan ayrılmamalı.
Bir gün etmemiz lazım.
Bunlara dikkat etmemiz lazım. İnsan